Arkadaşlar herkese yeniden bir Free Fire Max bölümünden daha selamlar. Ve bugün sizlerle beraber yine ekibi de yanıma alarak 4 vs 4 moduna geçeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bizim profesyonel olduğumuz mod 4 vs 4. Ben şimdi buradan şans otomatına geleceğim. Hayır şaka yaptım, şans otomatına değil. Evet, doğru. Moko mağazası diyor arkadaşlar. Buradan Moko mağazasında şu kostümü ben çıkartmak istiyorum ve elimdeki tüm taşı bu kostüme harcamaya meyilliyim arkadaşlar. O yüzden 9 taş çeviriyorum. Ve bir defa çevirme hakkı aldım. Bakalım ne geliyor hocam. Güzel bir şey geldi. Güzel bir şey. Ne geldi? 3 tane elmas bileti geldi. Neyse sıkıntı yok. Bunu tekrar hatırlatma. 49 taş veriyorum. Şu kostümü bana ver be. Ver de gideyim ya. Doğru güzel tamam. 3 tane de silah otomat fişi verdi. Bir 149 taş daha vereceğim arkadaşlar. Kostüm gelirse ne hala, gelmezse mualla geldi mi? Pet geldi. Lanet olsun ben. Ya abi pet geldi ya.
Yapma be.
Erkan abi. Pet geldi.
Aga buga be.
Tamam arkadaşlar vermemiş olabilir. Vermeyebilir. Yani illa verecek diye bir şey yok. Buradan bir tane şansımızı deneyelim. Elmasları bitireceğim. Niyetlendim. Evet buradan da bir tane arkadaşlar ne geldi? Hiçbir şey gelmiyor. Buradan da çıkartamadık hiçbir şey. O yüzden geliyorum silah otomatına. Şu silah otomatından bu silahı çıkartmak istiyorum. Ben 22 tane de biletim var. Bakalım bu biletlerle çıkartabilecek miyiz göreceğim. Buradan hiçbir şey vermedi. Gördüğünüz gibi bugün şanssız bir şekilde ilerliyoruz. İşin ilginci. Yani gayet şanssızız bu arada ya. Yok abi hiçbir şey vermedi. Bir 10 bilet daha veriyorum. Bir 10 bilet daha. Bir tane oradan Abi inanılmaz hiçbir şey vermedi ya. Baba neden böyle yaptın ki? Biz şanslıydık aga. Yani güzel bir silah değil arkadaşlar ama desenini beğendim ben. Yani deseni güzel. Özellikleri güzel vesaire. Yani güzel bir silah mı değil ama deseni güzel. 24 saatliğini aldık. Al dedi 24 saatliği senin olsun dedi. İkinci bir tane şey verdi mi? Abi bir 24 saat daha geldi. İnanılmaz. Neyse arkadaşlar şansımız yokmuş demek ki. Yapacak hiçbir şey yok. Şuradan şu ödüllerimizi alalım. Bir bilet daha buradan alıyoruz. O yüzden bir bilet daha çevireceğim. Hadi mavi, hadi şey mor. Aga be, beyaz verdi abi. Beyaz verdi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim içime doğdu da neyse denemeyeceğim ya. 90 taşı versem mi? Yok vermeyeceğim. Vazgeçtim arkadaşlar, vazgeçtim. Arkadaşlar birazcık şanssızdık. Her zaman şanslı olacağız diye bir kural yok abi. Çoğunlukla şanslı bir insanımdır kutu açılımlarında ama yapacak bir şey yok. Bugünün olayına geliyorum. Bugünün olayı ekibi az sonra yanıma alacağım. Ekip de ilk defa duyuyor. Bugünkü 4 vs 4 modunda birazcık daha kendimizi zorlayacağız ve sadece silahlarla oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım sadece silah challenge'da nasıl bir performans göstereceğiz. Hemen yanıma ekibi alayım ve başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an satın alabileceğimiz 3 tane silah var. Erkan abi kendine güvenmiyor bu arada. Bizi delerler dedi de abi biz 4 vs 4 prosuyuz. Ya M500 alacağız maç boyunca ya USP'yi alacağız ya da Desert Eagle alacağız.
Hadi.
Ben şu an çift silahla başlayacağım. Bakalım arkadaşlar nasıl bir sonuç alacağız.
Desert Eagle mı?
Hani Eagle Beagle abi.
Deagle.
Desert Eagle diye geçiyor ya.
Eagle Deagle. Deagle Eagle Deagle.
Evet umarım iyi bir sonuç alırız arkadaşlar.
Sağdaki binanın içindeler. İki kişi gördüm sağdaki yeşil binanın içinde.
Allah Allah, ben de gördüm bu arada, pusuyorlar.
Bu eli alalım bence ya bu arada.
Evet almamız lazım. Silahla alamazsak çünkü.
Hazır onlar da tabancaya.
Aynen yoksa sıkıntı yani. Maç boyunca bu arada arkadaşlar sadece silahlarla oynayacağız, haberiniz olsun. Ay hocam beni deldiler galiba.
Geliyorlar, beni yanıma gelmeniz lazım.
Hadi hayırlısı bebeğim.
Yanıma gelin.
Yardım ettim, yardım ettim, yanındayım.
Lan yanımda yanımda.
Ama beni deldiler. İki kişi daha var, iki kişi daha var. Erkan abi buraya dön.
Hocam her yerdeler bunlar. Abi korkuyorum, yardım edin.
Bana vuruyor.
First blood.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı, alırsın.
Ay
Ay güzel güzel güzel.
Helal.
Ben ne olduğunu anlamadım ama bir şeyler oldu, bir şeyler yaşandı ve bitti arkadaşlar saygısızca.
mükemmel bir HS attım o çocuğa var ya. Uf, çok tatlı bir HS.
Bence Desert almak en mantıklısı. Desert alalım hocam. Desert, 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 Desert. Gel dal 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 dal
Abi haritaya baksana.
First blood.
abi, dal dal dal. Gelin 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 gelin, gelmeniz lazım.
Bence dalarak hata yapıyoruz.
Ben geldim.
Abi niye yemiyor? Lan bug oldu ya. Çok iyi kanka helal.
HS attım ben. Tek yedi. Bu da öldü.
Ay kilimi çaldınız. Kilimi çaldınız ama ayıp. Tamam güzel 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 güzel.
Double kill.
Alıyoruz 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 alıyoruz. Aa, ben alırım, ben alırım.
İnmemiz lazım aşağı.
Gel buraya çocuk adam, gel buraya. Aga be, herkes kill aldı, ben alamadım. Ama güzeldi güzeldi güzeldi.
İyi. Boom.
Güzel.
Kahraman iniş yaptım kanka aşağıya.
Abi alabiliyormuşuz demek ki, gördünüz yani. Ha?
Evet. Fayda varmış.
Şu an tam çekecekler. Bakalım bu elle alırsak okey.
Bence her şeyinizi fullleyin arkadaşlar. Neyiniz var neyiniz yok fullleyin hocam.
Donuk flash.
Ben fullledim.
Ben el bombalarına abandım birazcık.
Şu silahlarımı atmam lazım ama şu silahları bir atayım.
Kardeş.
Aynen adamlardan geldi ya.
Aa, bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Benim üzerimde silah doldu bir anda.
Ben attım, onları almışsındır abi. Onları sal abi.
Ben de attım.
Aa, biz atıkları almayız birader bu arada.
Sadece silahlarla. Hadi bakayım.
Ben soldayım bu arada.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Ben de sola gidiyorum. Oğlum niye beni yalnız bıraktınız? İkiniz de soldan gidiyorsunuz birader.
Ay headshot attım.
Sol dedik, sola gittik kanka, sen sağa gittin bu arada.
Allah Allah, şaka yapıyorsun. Allah Allah, öyle mi oldu abi?
Tabii.
Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım.
Ay ben tek yedim birader. Yunus safe'teyim ama kanka.
Sıkıntı yapma abi, sıkıntı
Blood.
Neredesin abi?
yapma, geliyoruz.
Geleyim.
Solundayım hemen.
Adamın ateş ettiği yeri algılayabiliyorum, bir dakika.
Bizim adam da düştü be. Kaldıracağım diye.
Üf, bizim elemana da tek attı bu arada kanki.
Neyse ben onu kaldırırım. Ben kaldırırım onu.
Ben yakaladım onu galiba.
Fuat önünde iki kişi var. Ama gene de sen bilirsin.
Evet orada iki kişi var. Geliyorum ben sana.
Düşürdüm onu.
<laughs>
Düşürdüm abi.
Helal.
Double kill.
Tamam. Çok zor oluyor ama oluyor gibi.
Gel gel gel, o da burada. Burada bir yerde olması lazım.
Geliyorum canım. Ulan ses geliyor sanki kanka. Aha nerede?
Aha haritada gözüktü bak.
Gördüm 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 gördüm.
Bizim adamı düşürdü.
Ben gidiyorum hocam üstüne.
Gidelim haydi. Evet gösterdi kendini.
Yeah boy,
Helal.
Ay güzel.
triple kill. Abi içlerinden geçiyoruz. Abi sadece silahla challenge. Fena bu arada, fena.
Bileydim yumruğu alırdım.
Maç sayısı Erkan abi inanmadı ama arkadaşlar yapıyoruz gibi duruyor şu anlık bu sporu.
Ay.
Kit mit alın abi. Ufuk açısı alın. Anladın mı? İki tane şey alın. Zaten bir sürü paramız var. Bol bol tamir kiti alın. Yapacak bir şey yok. Tamir kitine yatırım yapın. Tamam.
Ama el gidebilir yani.
Benim sıfır param var şu anda.
Sıfırda şey yapmayalım yani hemen.
Ekstradan silahlarınızı bırakın abi.
Benim sıfır param var.
Ben almadım yerden.
Allah Allah.
Aldığınızda bırakın zaten tekrar almıyor. Yunus içeriden gitti abi, gel biz de gidelim. Ama bence içeriden gitmek bir tık hata kanka silahlarla ya.
Tamam.
Ben gitmeyeceğim. Gel gel geri dön geri dön.
Döndüm geri.
Silah var elimizde, sıkıntı yani.
Ama hepimiz aynı bu yöne bakarsak olmaz.
Ama ya bizim adam ölüyordum ya. Adam blokladı beni. Aha can vereceğim.
Neredeler bu adamlar? Neredeler? Aha adamlar sağdan geliyor. Yunus gelin gelin gelin. Abi sağdan geliyorlar. Desert Eagle.
Sol serbest hocam.
Hocam şu kara kutunun arkasında olabilirler ya.
Duvar atmış bir tane.
He gördüm, o duvar var kanka orada.
Evet evet onu gördüm. Şuraya gideceğim gibi duruyor ben.
Ben sola bakıyorum arkadaşlar.
Ben gidiyorum ya.
Hadi gidelim.
Ben gidiyorum abi, şu şeyin arkasına gidiyorum. Aa o karşıda bak kanka.
Aha gösterdi bir tane.
Evet evet.
Evet.
Ya hak dedim girdim.
Yakalar mıyız onu? Bir HS yok mu ya?
Geri kaç. Kanka mecburen yakın çatışmaya gireceğiz. Adamlar farkında mı silah seçtiğimizi ben anlamadım. Gelmiyorlar.
147 karşıdaki işaretli olan şu an. Düştü bir tane işaretli olanı düşürdüm.
Çok güzel.
Bayılttım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada hepsi bayıl. Ah! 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 Hayır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, tamam, tamam.
Üçü de burada yerde.
Kaldırayım mı?
Ay beni yine vurdular biri. Ne oldu? Maç bitti.
Öldü bitti.
4-0 arkadaşlar. Bu ya, bu ya.
Ay. Hocam be.
Hallelujah. Vay be.
İnanılmaz.
Desert Eagle.
GGVG. Sadece silahla arkadaşlar. Yani sadece tabancayla kazanmayı başardık. Bu challenge'dan da alnımız ak bir şekilde çıkıyoruz. Sizin böyle daha deli dehşet challenge fikirleriniz varsa onları da yorumlara alabilirim. Bu arada ben silahlarla pek aram. Hafif makinaları kullanmayı daha çok seviyorum ama silahlarında da güzel bir oyun oynadık. 4 kill çıkartmışım. Yunus da 6 kill çıkartmış. Erkan abi de kill alamamış arkadaşlar. Ama güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
<laughs> 2 kill aldım lan pis herif.
Umarım da videoyu beğenmişsinizdir.
Senden daha fazla hasarım var.
Başka videolarda görüşünceye dek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.